Az daha koy.
Su mu?
He. Fazla. Tamam.
Şunu da.
At.
Şunu da de buna az bulgur getirsin. Polat'ın içli köftesi. Önce etini koyuyor. Biraz eti suyla katıyor. Ondan sonra yumurtasını kırıyor. Tel şehriye koyuyor. Kırmızı biber atıyor, tuz atıyor, bulgurunu koyuyor, karıştırıyor.
Yumurta koyuyor.
Dedim ya, yumurtayı da dedim, içli köfteyi yapıyor.
Sizin isminiz bana yetiyor başkanım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın. Bu yıl işi kaç yıldır yapıyorsun?
Oo, çoktan belli başkanım ya.
Kaç yaşındasın desem bayana yaş sorulmaz.
Yüz yaşındayım.
Yüz yaş. Allah bağışlasın.
Yüz değil, yüz değil.
Köftemiz hazır. Şu anda haşlamaya götüreceğim. Güzelce haşlayacağız on dakika. Ondan sonra servise hazır. Köftemiz haşlandı.
Servis yapacağım.
Şimdi servis yapacağız. Ben muhtarın eşi Nuray Demirci. Polat'ımızın meşhur köftesini yapıyoruz. İçli köfte. Komşularımızla bir araya geldik, toplandık. Köfte yapıyoruz. Ee, bulgurumuz, etimiz, unumuz hepsini bir araya getirip katıyoruz. Ondan sonra makinede çekiyoruz. Ondan sonra tek tek oyuyoruz. Ondan sonra bu getiriyoruz. Ondan sonra haşlıyoruz. Sayın Belediye Başkanımızla davet ettik. Onları işte haşlayıp onlara servis yapacağız.
Polat Mahalle Muhtarıyım. Ee, Polat'ımızın olmazsa olmazlarından içli köftemiz. Ee, kış aylarının olmasından dolayı komşularla bir araya gelip kültürümüzün yaşam ileriye gitmesi için içli köfte yapıyoruz. Ee, bu sayede Doğanşehir Belediye Başkanımızı içli köftemize misafir ettik. Bizleri kırmayıp geldiği için teşekkür ediyoruz. İçli köftemizi birazdan servise hazır edeceğiz.
Şu anda Doğanşehir ilçemizin Polat mahallesindeyiz. Polat mahallemiz ilçemizin e, belde belediyelerinden biri iken büyükşehir olmamıza mütakiben mahallemiz olmuştur. Polat e, mahallemiz eski, oldukça bin dokuz yüz yirmi yedi yılında nahiye olan mahallelerimizden birisidir. Tarihi oldukça eskidir. Ve buna e, münhasıran e, Polat'ın kendine has e, özellikleri olan yemede, yemede olsun kültürel olarak, hatta daha ileri gidersek türkü konusunda da oldukça önemli bir mahallemizdir. Bestecileri çoktur, sanatçıları çoktur. Polat ağzı dediğimiz türkülerin yoğun olarak çıktığı, bestecilerin çıktığı bir mahalledeyiz. Şu anda Polat e, mahallemizde muhtarımız Cemal Demirci'nin evinde e, komşularının toplanıp bizim yöresel, e, özellikle Polat'a mahsus olan içli köftenin yapılışını görüyorsunuz. Bu Polat içli köftesi olarak geçer. Polat içli köftesi Polat Derneği tarafından müracaat edilerek tescillenmiş, coğrafi işaretini almış bir köftedir. Ve kendine has özelliği olan bir köftedir. Böyle komşular bir araya gelerek toplanırlar. İçi ayrı, bunun dışı ayrı hazırlanır. Dışı etle yoğrulur. Dışındaki etine tuzu katılır, biberi katılır. Ondan sonra kendine has başka da katmak isteyen baharatları da koyarak ayrı bir tat da verebiliyorlar. Dışı kendine has bir özellikle hazırlanmaktadır. Ayrıyeten içi de içi etli olarak yapıldığı için eti de ayrı hazırlanır. İçi e, böyle e, daha sonra bulgur şeyi hazırlandıktan sonra, dışı hazırlandıktan sonra bir taraftan e, içi oyulur. Oyulduktan sonra bir başka bayanın eline gelerek e, te, iyice şekil verilir. Şekil verildikten sonra bir başka bayana uzatılmak suretiyle iç içine konup ağzı kapatılarak e, e, pişirmeye hazır hale getirilir. Bu e, kızartılarak e, pişen, e, pişirilen bir köfte değildir. Bu e, direkt e, ocağa konan suyun, e, tencerenin içindeki suyun e, içine direkt atılı, e, konarak e, pişmesi sağlanır. Yani haşlanarak pişen bir köftedir. Bu Polat köftesi oldukça e, kendine ait özelliği olan, tadı olan, kendine münhasır bir köftedir. Bu yüzden e, diğer içli köftelerinden farklı bir köfte. Şu anda coğrafi işareti alınmış, tescillenmiş bir köftemizdir. Şu anda görüldüğü gibi e, bayanlar e, mahalle sakinleri olarak burada toplanmış bulunmaktalar. Burada toplanmalarındaki amaç e, içli kö-, Polat içli köftesini yapmak. Bunu yaparken de özellikle hem komşuluk ilişkileri açısından sohbet edip bir araya geliyorlar. Zamanı değerlendiriyorlar. Bu şekilde e, Polat içli köftesi dediğimiz tescilli ürünümüz olan, Polat'ın tescilli ürünü olan köftenin de e, burada yapımını yap-, e, meydana getirerek kültürü yaşatıyorlar. Bir ta, ta geçmişinden bugüne kadar gelen ve Polat'a özel bu köftenin yapımı hem komşuluk ilişkileri hem de kültürün yaşatılması açısından Polat mahallemiz için oldukça önemli bir çalışmadır. Polatlı hemşerilerimiz bunu yazın dışarıda yaptıkları gibi kışın da havalar soğuk olunca Polat mahallemizin içerisinde böyle birbirleriyle güzel sohbeti ortamında bu köfteyi yapıyorlar. Kendileri de bugün beni buraya davet ettiler. Kendilerinin bu davetinden dolayı ayrıyeten teşekkür ediyorum. İnşallah biraz sonra köftemiz tamamlanmış olacak ve tencerede kaynayarak hep birlikte bize ikram edecekler. Ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.